Gene müttefekun aleyh bir rivayet Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma hazretleri nakletmiş ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurmuş. El muslimu ahul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. İnnemel mu'minune ihvetun. Orada mümin gelmiş, burada müslim gelmiş. Gene akide metninde görmüştük. Ehli sünnet vel cemaate göre iman ile İslam arasında bir fark yoktur. Birbirinin aynıdır. Evet. La yazlimuhu, Müslüman, Müslüman kardeşine zulmetmez. Ve la yuslimuhu, onu sıkıntıya sokacak, belaya düçar edecek bir hal içine bırakmaz. Düşmanına teslim etmez. Başına bir hal gelmesini netice verecek bir durumda bırakmaz, terk etmez. Ve men kâne fî hâceti ahîhi, kim kardeşinin bir ihtiyacını giderirse kânellâhu fî hâcetihi. Allah da onun ihtiyacını giderir. Ve men ferrace an muslimin kurbeten, bir Müslümanın bir gamını, kederini, sıkıntısını giderip de onu rahata erdiren kimsenin farracallahu anhu biha kurbeten min kurebi yevmil kıyame. Allah Teala kıyamet günü sıkıntılarından, gam kederlerinden birisini kaldırır. Ve men setere muslimen seterehullahu yevmel kıyame. Kim de bir Müslümanın bir ayıbını, bir kusurunu, bir günahını örterse, faş etmez, gizlerse Allah da kıyamet günü onun bir ayıp ve kusurunu örter. Birbirimize karşı hukukumuz söz konusu olduğunda hemen akla geliveren rivayetlerden birisi ve gerçekten üzerinde ne kadar durulsa sezadır. Bir kere Müslümanlar kardeştir. Çok söylediğimiz, çok tekrar ettiğimiz, çok duyduğumuz ama hissedemediğimiz, ben şahsen kendi adıma konuşayım, hissetmekte zorlandığım bir şey bu. Duymak ayrı, hissetmek ayrı. Duyuyoruz, okuyoruz, söylüyoruz, anlatıyoruz ama Müslüman Müslümanın kardeşidir. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki kardeş bile kardeşe <laughs> tabirimi ne olur hoş görün kazık atabiliyor, ihanet edebiliyor, onun hakkını ketmedebiliyor, gasp edebiliyor. Kardeşlik ortada bir hukuk tesil etmeye yetmiyor ki. Mümin müminin kardeşidir dediğimizde orada bir otomatik bir hukuk gündeme gelsin. Alışverişte, trafikte, yolda yürürken, hatta ve hatta cemaatle namazda, Her cemaatle namazda böyle sıkıntıya girdiğimiz bir şeydir benim şahsen. Yani önünüzde bir saf var. O safın arasında yarım insanlık bir boşluk var. Yarım insan. Bu tarafta da bir yarım kişilik boşluk var. Bu kardeşimiz böyle yanaşsa ön tarafa gideceksiniz. O arayı açıp girdiğinizde yüzünüze ters ters bakıyorlar. Yer mi bulamadın kardeşim, ne sıkıştırıyorsun der gibi. Girmezseniz oraya ya önemli bir ihtar var. Yani o arada şeytan dolaşıyor işte. Efendimiz inne tesviyete sufufi min kemali salat buyurmuş. Safların düzgünlüğü, intizamı namazın kemalindendir. Dolayısıyla orada sıkıştığımızda alacağımız sevap daha fazla oluyor. O namazın, o safta birbirimize değerek kıldığımız namazın bizde hasıl ettiği duygular, hissiyat, netice, sevap daha fazla oluyor. Ama birbirimize değmemek için özel bir gayret sarf ediyoruz. Arada boşluk var, arka saftan kardeşim buyur burada boşluk var diyorsunuz, gelmiyorlar. Yani sen emrettin ben de yapacağım öyle mi? Gelmiyorum lan <laughs> der gibi. Bu cami adabını nasıl yerine getireceğiz? Nasıl Müslümanca, nasıl sünnete uygun yaşayacağız ben bilmiyorum. İmam Efendi hutbe okur, ellerimizde telefonlar, Facebook'lara bakıyoruz, Twitter'lara bakıyoruz, haberleri okuyoruz. Ya bu adabı nasıl yani bilmiyorum, ne yapmak lazım? Evet, kardeş olunca birbirimize karşı hukukumuz otomatik olarak devreye giriyor. Müslüman, Müslümanın kardeşi ise ona zulmetmeyecek. Zulüm nasıl oluyor? İşte Riyazus Salihin'in ilgili başlığı altında zulmün çeşitlerini detaylı olarak gördük. İlla onun kafasına vurup malını elinden almak zulüm değil. Onun hakkını ketmetmek, onun gıybetini yapmak, onun bir hukukunu korumamak, bütün bunlar hep zulüm. Ama Müslüman, Müslümanın kardeşi olduğu için ona zulmetmez. Ve la yuslimuhu, onu sıkıntıya gireceği bir şeye, düşman eline, bir badirenin içine bırakmaz. Nasihat ederek onu oradan alıkoyar veya düşmanına teslim etmek yerine onu alır kendi muhafazasına, uhdesine korur, zulüm görmesini, ezilip üzülmesini engeller. Men kâne fî hâceti ahîhî kânallâhu fî hâcetihi. Zor bir zamanda yaşıyoruz. Ekonomik sıkıntılar hasbelbeşer hepimizin başına gelebiliyor. Geldiğinde bunalıma giriyoruz. Ben şimdi ne yapacağım?
Falan yere şu kadar borcum var. Adam isteyip duruyor, sıkıştırıp duruyor. Ben şimdi ne yapacağım? Dön ameline bak. Bir Müslüman kardeşinin hacetini giderdin mi? Giderdiysen Allah sana onun karşılığını verecek. Hiç merak etme. Gidermediysen ne kadar kapitalistleştiğini otur düşün. Ne kadar sekülerleştiğini otur düşün. Niye Allah bana vermiyor diye sakın ola ki isyan moduna girme. Dön kendi amelini kontrol et. Allah Teala vaadinden dönmez. Eğer sen infakta, tasaddukta devamlı isen, eğer sen sıkıntıda olduğunu bildiğin, gördüğün bir kardeşinin sıkıntısını karşılıksız gideriyorsan, hiçbir şey beklemeden, bil ki Allah seni yardımsız ve yalnız bırakmayacak. Yapmadıysan dön, sıkıntıya girdiğinde kendi amelinin muhasebesini yap. Ve men farrace an muslimin kurbeten, kim bir Müslümanın bir gamını, kederini, sıkıntısını giderir, onu rahatlatırsa, farracallahu anhu biha kurbeten min kurebi yevmil kıyame. Birincide bir dünya sıkıntısını gideriyor Cenab-ı Hak. Bir mümin kardeşinin hacetini giderenin bir dünya sıkıntısını, ihtiyacını gideriyor. İkincide bir kardeşini rahatlatıp feraha çıkaran insanın ahiretteki bir sıkıntısını gidererek onu feraha çıkaracak Cenab-ı Hak. Hem dünyada hem ahirette. Evet, kıyamet gününün sıkıntılarıyla, gamı kederiyle dünya sıkıntıları elbet kıyaslanmaz. Elbette kıyamet sıkıntısının yanında dünyadaki gamın kederin lafı olmaz. Dolayısıyla orada rahat etmek istiyorsak kendi münferit sorumluluklarımızı, bireysel amellerimizi yapalım edelim ama birbirimizi gözetelim, birbirimize karşı hukukumuz, sorumluluğumuz neyse onu da aksatmayalım. Gene bunun menfaati bize dönecek sonuçta. Ve men setere muslimen seterehullahu yevmel kıyame. Kim de bir Müslümanın bir ayıbını, kusurunu, günahını örterse, gördüğü halde görmezden gelirse, orada burada onu reklam edip insanlar nezdinde gözden düşürmektense örtüp, gizleyip, onun adına istiğfar edip, Allah'ın onu bağışlaması için dua edip, onu kendi içinde saklamak. Evet, bunu yapmamız da gene kendi menfaatimize. Hem onun hukukunu koruyoruz hem de Allah Teala kıyamet günü bizim kusurlarımızı örtüyor. Nasıl örtüyor? Amel defterlerimizde her şey yazıyor. Bizim unuttuğumuz şeyler de yazıyor. O kadar detaylı, o kadar şaşmaz, o kadar titiz bir kayıt ki Ben unutmuştum ama bak burada bu da varmış, bunu da yapmışım, yapmıştım dedirtecek en detay, bize en önemsiz gelen şeyler bile orada var. Şimdi bu kadar günah galerisi kabarık insanlar, bunun o ahvalde başka insanlar tarafından bilinmesini arzu eder mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bilinmesini arzu eder mi? Eşimiz, annemiz, babamız, çoluğumuz, çocuğumuz, kardeşlerimiz, hürmet ettiğimiz, sevdiğimiz insanlar bizim o ayıplarımızı, kusurlarımızı görürlerse ne olur? Sanki kıyamet, ben şahsen kendimi söyleyeyim, kıyamet, hesap, muhakeme, muhasebe olduğunda sanki orada böyle otomatik işleyen bir süreç olacak da her şey mekanik bir şekilde. Hayır, öyle değil. Orada da mahcubiyet var, orada da sıkıntı var, orada da üzülmek var, orada da hüzün var, orada da sevinç var, hepsi var. Yoksa hesabın, muhakemenin, muhasebenin ne anlamı var? Orada da mahcup olmak var, orada da rezil olmak var. Nasıl burada birbirimizin yüzüne bakıyoruz, orada da bakacağız. Nasıl burada kusurlarımızı, günahlarımızı başkalarının görmemesi için azami gayret sarf ediyoruz? Orada da keşke böyle bir imkanım olsa diyeceğiz. İşte o burada. Bir mümin kardeşini gördün, hasbel beşer bir günah işliyor. Haram bir iş yapıyor. Onu gizle, ört. Günahlarda, kusurlarda, masiyette asıl olan örtmektir. Bunların örtülmesidir. Faş edilmesi değil. İslami bir toplumsal yapıyı diğerlerinden ayıran belki de en önemli hususiyetlerden biri budur. Ayıplar, kusurlar, günahlar reklam edilmez. Örtülür, gizlenir. Çünkü bir şeyi reklam ettiğinizde o yaygınlaşır. Yayılmasına sebebiyet vermiş olursunuz. Bu hem bizim kendi huzurumuzu, toplumsal ya da münferit huzurumuzu temin için gereklidir. Hem de gördüğünüz gibi kıyamet günü menfaati bize dönecek olan bir şeydir. Oturuyoruz dost meclislerinde, oradan buradan laf açılıyor, laf lafa açıyor, laf lafa açıyor derken bir süre sonra farkında olmadan gıybete doğru gidiyoruz. Bu o kadar yaygın bir şey ki, hele bir de bir noktada konuştuğumuz kişilerle, o gruptaki, o cemaatteki insanlarla hemfikirsek artık ondan sonra lafın arkasını tut tutabilirsin. Ama asıl olan örtmektir. Örtelim. Nasıl kendi kusurumuzu örtmeye gayret ediyoruz? Müslüman kardeşlerimizin kusurunu da örtmeye gayret edelim. Bu son derece önemli bir haslettir. Burada bir parantez açalım, bir istisnai durum zikredelim.
Kötülüğü, zararı başka birine dokunacak kul hukukunu ilgilendiren meselelerde, birinin hakkını, hukukunu zedeleyecek meselelerde örtmek, gizlemek yetkimiz yok. Bir kardeşimizin hukuku zedeleniyorsa, hakkı gasp ediliyorsa, haksızlığa maruz kalıyorsa bir başkası tarafından onu örtme yetkimiz yok. Oraya müdahale edeceğiz. Yapabiliyorsak kendimiz müdahale edeceğiz. Yapamıyorsak o hukuk gaspının, hak gaspının gerçekleşmemesi için, gerçekleşmişse telafisi için gayret sarf edeceğiz. Yetkili mercilere iletmek şeklinde olur, başka türlü olur, patrona haber vermek şeklinde olur, bilemem. Ama uygun bir yolla bunu yapmak lazım. İkinci bir husus, ehli bid'atın bid'at ihtiva eden görüşleri konusunda örtme gizleme olmaz. Onu mutlaka gündem edip Müslümanları ondan sakındırmak, onun tehlikesini işlemek, anlatmak, bahse konu etmek hatta bir vecibedir, bir vazifedir. Dolayısıyla buradaki başkasının hukukunu, hakkını ilgilendirmeyen şeyler, kişinin kendi zararı kendisine dönen, kendisiyle sınırlı olan fiiller hakkındadır. Buradaki örtme gizleme